Yok, bu böyle olmayacak. Hadi kalk.
Ne oldu? Nereye?
Denize, sana yüzme öğreteceğim.
Ya saçmalama, ben yüzme falan öğrenemem.
Ben sana öğretirim, hadi.
Ya bari dizimize kadar gidelim sonra geri dönelim, olur mu?
Sen bana güven, ben seni bırakmayacağım. Yeter ki rahat ol, tamam mı? Kendini bana bırak. Aslı, anlaştık mı?
Tamam. Ama bak bir muzurluk falan yapayım deme.
Tamam, tamam.
Evet, bence bu kadar yeter.
Tamam, daha fazla zorlamayalım seni. Şimdi sen bana sıkıca tutun, ayaklarını kaldır. Tıpkı yatakta yatıyormuş gibi rahat olacaksın. Anlaştık mı?
Ayaklarım yere bassa olmaz mı?
Olmaz. O zaman yürümüş olursun. Yüzmüş olmazsın.
Evet, mantıklı.
Hadi. Bak, rahat ol. Sarıl bana. Ben seni belinden tutacağım. Hiç panik yapma, tamam mı? Su seni kaldıracak zaten.
Söylemesi kolay da yapması zor oluyor. Ay! Ay dur, dur, dur yavaş boğulacağım.
Tamam, tamam seni bilmem ama ben bu şekilde boğulacağım zaten.
Ya, ya ben sana dedim ama değil mi? Nereden çıkardın bu yüzme işini?
Ya gelmişsin kaç yaşında hala öğrenememişsin ya.
Bir şey yaşadık herhalde. Ya ben küçükken az kalsın boğuluyordum. Rahmetli babam beni son anda kurtardı. O zamandan beri de korkuyorum işte.
Tamam. Bak artık kocaman kız oldun. Ben yanındayım. Rahat ol. Korkma, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bak işte oldu.
Ya gerçekten oldu mu? Yüzebiliyor mu ya?
Ya pek sayılmaz. Birkaç teknik daha öğrenmen lazım.
Tamam, ben hazırım. Ay, ayağıma bir şey dokundu.
Balık falandır ya.
Ya, ya ne olur artık çıkalım. Bak bu kadarı bile bana fazla geldi.
Olur, olur tamam çıkalım. Önce yere bas.
Ya beni bırakma ama, tamam mı?
<laughs> Aslı, boğazıma yapışmışken bu çok zor. Hadi. Tekne gelmek üzeredir. Yavaş yavaş limana geçelim.
Tamam, hazırlanalım.